Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Arduino bilgisayara bağlandığı zaman USB tanımama, ünlem gibi şu şekilde hatalarla karşılaşıyoruz. Şu an ekranda gözüktüğü üzere. Birincisi bu USB'yi direkt tanımıyorum diyor. Karşıdaki cihazı tanımıyorum. İkincisi de yine aynı hatanın aygıt yöneticisi tarafındaki görünüş şekli. Şimdi şöyle, bunun sebebi şu, %90 bu arada, hani ben ikinci bir ihtimal daha denk gelmedim. USB taktığımız zaman burada bir entegremiz var. Bu entegre dönüştürücü entegre görevini görüyor. Yani senin buradan bilgisayardan gönderdiğin veriyi dönüştürerek işlemciyi programlıyor. Ara bir dönüştürücü entegre. Bunun şeyleri var. Bilgisayar üzerindeki driverları var. Hani sürücüleri var. Bu sürücüleri kurmamız gerekiyor ki bu hatayla karşılaşmayalım. Şimdi şöyle, bunu da şöyle sağlayacağız. Önce bir Arduino'yu bilgisayara takalım. Evet, aygıt yöneticisine giriyoruz. Şimdi aygıt yöneticisi tarafında şurada, pardon bu değil. Bak mesela bak, farklı bir driver'da bu sıkıntı yaşamışım ben. Bunu güncellemem gerekiyor. Buraya geldik. Burada mesela USB serial CH340. Şimdi bu çok önemli bir söz. <laughs> Önemli söz diyorum. Bu çok önemli bir kelime. Bu gösterdiğim entegrenin modeli CH340. Şimdi sizde bu şöyle olacak. Direkt ünlem işaretiyle şu şekilde olacak. %99 böyle oluyor. Şu şekilde olacak. Bunun da çözümü şu. Öncelikle internete giriyoruz abi. CH340 driver yazıyoruz. Ben bu linkleri açıklama kısmına koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Burada direkt zaten çıkıyor. CH340 driver for Windows 10. Bu Windows 10 olmasına bakmayın. Windows 11'de de işe yarıyor. Şu an ben Windows 11 kullanıyorum. Bunu yükledik. Geldik buraya. Bunu tümünü ayıkla dedik. Evet. Ayıklayalım. Ayıkladık ve burada şu anda bizim driver'ın aslında kurulum için hazır. Bunu da şöyle yapacağız. Yine Arduino bilgisayara takılı olabilir olmayabilir. Çok da mühim değil. Setup Exe'ye tıklıyoruz. Evet diyoruz. Çıkan sekmede. Burada zaten tek bir tane seçenek çıkacak. Bunu seçiyoruz ve buradan install diyoruz. Install dediğimiz zaman garip, program bir garip tarafı var. Hani indirip indirmediğini size söylemiyor. Ha, söylüyormuş pardon. <laughs> Özür dilerim. Beni söylerken yalancı çıkarttı. Driver install successful. Tamam diyoruz. Şu an driver'ı başarılı bir şekilde kurdu. CH340 için, yani genelde %99 klon Arduino'lar için bu şekilde kurulum yapabiliyorsunuz ve artık bilgisayarda resetleyip yani yeniden başlattığınız zaman rahat bir şekilde bilgisayara bağlanacak Arduino'nuz. Bir de bunun şey boyutu var. Farklı entegresi var. Orijinal Arduino'larda ve farklı bazı Arduino'larda gördüğüm CP2102 idi yanlış değilsem. Hemen sitesini de açayım. CP2102 diye bir entegre daha var. Yine aynı o işi yapıyor. Bilgisayardan gelen USB verisini, yani kod yükleme verisini diyeyim en azından daha basit şekilde anlatabilmek için. Buradan geliyor abi. Bu oradaki entegre bunu dönüştürüp işlemciye programlaşıyor. Burada da CP2102 diye bir serisi var. Bu serinin de kurulumunu göstereceğim. Bu biraz daha zor kurulduğu için bunu ayrıyetten gösteriyorum. Şimdi bunu önce Universal Windows Driver diyoruz. Windows'lar için söylüyorum bunu. Yükledik. Geldik buraya. Universal Windows Driver burada. Sağ tıkladık. Tümünü ayıkla dedik. Ayıkladık.
Şimdi burada içine girdiğimiz zaman ilginç. Yani önceki gibi setup exe yok. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunu da şu şekilde çözüyoruz. Yine aygıt yöneticisine giriyoruz. Şimdi bu aygıt yöneticisinde mesela sizin USB'nizi burada ünlem işareti var. Buna sağ tıkladınız. Sürücüyü güncelleştir dediniz. Şimdi otomatik olarak ara demeyeceğiz. Bilgisayarı sürücülerini göz at diyeceğiz. Evet. Sonra buradan göz at diyerekten bizim klasörden çıkarttığımız şey var ya, indirilenlerde klasörden çıkarttığımız. Bunun içerisine geliyoruz. Burada pardon, hiç içine gelmek bir durum yok. Çıkarttığımız klasörü seçiyoruz. Direkt çıkarttığımız klasörü seçiyoruz. Tamam diyoruz abi. Sonraki sürücü, en iyi sürücü zaten yüklü. Hani önceden yüklenmiş, en iyisi şu anda yüklü. Size de tık diye yükleyecek. Şimdi diyeceksiniz ki benimki CH340 mı, CP2102 mi, hangisi olduğunu nereden bilebilirim? Bu çok basit aslında. Şöyle gelin abi şuraya. Şimdi burada şöyle kare bir entegre varsa, tamam mı? %90 CP2102. Şu şekilde bir entegre varsa CH340 IC yasak çıkar muhtemelen. Yazamadık. Şöyle yazalım. Aynen. Bak şöyle dikdörtgenimsi bir entegre varsa şu şekilde. Bu da CH340 oluyor. Hatta Arduino Uno'larda genelde Arduino Uno yazalım. Arduino Uno'larda %90'ında CH340 oluyor. Bak bu orijinal diye, bak hemen bak şimdi göstereceğim farkı. Bak orijinal diye burada CP2102 kullanmışlar. Fakat bak kullanılanlarda burada bak bu entegre var. CH340 entegresi var. Bunu görüp direkt ona göre sürücünüzü yüklerseniz çok daha sağlıklı şekilde ilerleriz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydası olduysa abone olup like atarsanız memnun olurum. İyi günler, iyi çalışmalar.